Dördüncü afet, münakaşa ve mücadele. Münakaşa ve mücadele etmek yasaklanmıştır. Bu konuda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kardeşinle münakaşa etme. Onunla alay etme. Ona yerine getiremeyeceğin vaatte bulunma. Münakaşayı bırakın. Zira onunla konuşulan şeyin hikmeti anlaşılmaz ve fitnesinden de emin olunmaz. Haklı olduğu halde münakaşayı terk edene cennetin en yüksek yerinde ev inşa edilir. Haklı olmadığı halde münakaşayı terk edene cennetin ortasında ev inşa edilir. Ümmü Seleme radıyallahu anha Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu nakleder. Rabbimin putlara tapmak ve içkiden sonra bana yasakladığı ilk şey insanlarla çekişmeye girip münakaşa etmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allahu Teala bir kavmi hidayete erdirdikten sonra mücadeleye girmedikleri sürece o kavim haktan sapmaz. Bil ki kul haklı bile olsa münakaşayı terk etmediği müddetçe imanın hakikatini tadamaz. Altı şey vardır ki onlar kimde bulunursa imanın hakikatine ulaşır. Birincisi yazın oruç tutmak. İkincisi Allah Celle Celaluhu'nun düşmanlarını kılıçla vurmak. Üçüncüsü bulutlu, yağmurlu günlerde namazı vaktin evvelinde kılmak. Dördüncüsü musibetlere sabır göstermek. Beşincisi zorluklara rağmen abdesti güzelce hakkını vererek almak. Altıncısı doğru söylediği halde münakaşayı terk etmek. Zübeyir bin Avvam radıyallahu anh oğluna şöyle demiştir. İnsanlarla Kur'an ile mücadele etme. Çünkü gerçekten sen onlara güç yetiremezsin. Ancak sünnet ile mücadele et. Ömer bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh der ki, dinini mücadelelere hedef yapan kişi çoğu zaman karışıklıkların, fitnelerin çıkmasına sebebiyet verir. Müslim bin Yesar rahmetullahi aleyh anlatır. Münakaşadan sakının. Zira münakaşa anı alimin cahillik ettiği vakittir. O vakitte şeytan alimin doğru yoldan sapmasını arzular.
Şöyle denilmiştir. Allah Celle Celaluhu'nun kendilerini hidayete ulaştırdığı bir kavim mücadeleden başka bir şeyle sapmaz. Malik bin Enes radıyallahu anh der ki, mücadelenin dinde hiçbir yeri yoktur. Yine o şöyle demiştir. Münakaşa kalpleri katılaştırır, kin ve nefrete sebep olur. Lokman aleyhisselam oğluna, ey oğlum, alimlerle mücadele etme, sana kızarlar demiştir. Bilal bin Sa'd rahmetullahi aleyh demiştir ki, bir kişiyi konuşmasında inatçı, mücadeleci ve kendi görüşünü beğenmiş olarak gördüğün zaman bil ki o tam bir zarara uğramıştır. Süfyan-ı Sevri Kuddise Sırruh şöyle der. Eğer ben kardeşimle nar hakkında görüş ayrılığına düşsem, o tatlıdır dese ben ekşidir desem, beni aramızda hüküm verilmek üzere sultanın yanına götürürdü. Yine Süfyan-ı Sevri şöyle demiştir. Dilediğin kimseyle güzel geçin. Sonra onunla çekişerek kendisini kızdır. O senin hakkında öyle şeyler söyler ki bundan sonra kendisiyle hoş geçinmene mani olur. İbn-i Ebu Ya'la diyor ki, arkadaşımla münakaşa etmem. Çünkü münakaşayla onu ya yalanlamış ya da kızdırmış olurum. Ebu Derda radıyallahu anh der ki, münakaşayı bırakmaman sana günah olarak yeter. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Her mücadelenin kefareti iki rekat namaz kılmaktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle der. Şu üç şey için ilmi öğrenme. Birincisi, insanlarla mücadele etmek için. İkincisi, övünmek için. Üçüncüsü, insanlara gösteriş için. Şu üç şey için de ilmi terk etme. Birincisi, ilmi öğrenmekten utanarak. İkincisi, ilmi kıymetsiz sayarak. Üçüncüsü, ilmin yerine cahilliğe razı olarak. Hazreti İsa aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Çok yalan söyleyenin güzelliği gider. İnsanlarla mücadele edenin heybet ve efendiliği gider. Üzüntüsü çok olanın bedeni hasta olur. Ahlakı kötü olanın nefsine azap olunur. Meymun bin Mihran'a sen neden kardeşine hiç kızmıyor ve onu terk etmiyorsun diye sorulunca, çünkü ben kesinlikle arkadaşıma düşmanlık yapmam ve onunla mücadele etmem demiştir. Mücadele ve münakaşanın kötülüğü hakkında nakledilen haberler sayılamayacak kadar çoktur.
Münakaşanın tarifi. Başkasının sözüne yapılan her itiraza münakaşa denir. Bu itiraz ya lafızda, ya manada ya da konuşanın maksadındaki eksikliği belirterek olur. Münakaşayı terk etmek, inkar ve itirazın terk edilmesiyle mümkündür. Dolayısıyla işittiğin her söze bak. Eğer hak ise onu tasdik et. Dini emirlere ters, batıl ve yalansa ondan hiç bahsetme. Münakaşanın şekilleri. Başkasının konuşmasına karşı çıkmak bazen konuşulan kelimenin lafzına olur. Bu da gramer, lugat ya da Arapçası yönünden bir eksikliği belirtmekle olur. Bazen de kelimelerin dizilişi ve tertibindeki öne alınan ve sona getirilen kelimeler arasındaki bozukluğu ifade etmekle olur. Konuşanın kelamındaki bu türlü eksikler bazen marifetinin eksikliğinden, bazen de yanılmadan kaynaklanır. Ancak durum ne olursa olsun kusuru ortaya çıkarmaya izin yoktur. Başkasının konuşmasına karşı çıkmak bazen de konuşulan kelimenin manasına olur. Bu da senin dediğin gibi değil, sen şu şu sebepten ötürü yanıldın şeklinde ifade etmekle olur. Karşı çıkmak bazen de maksadına olur. Bu da bu söz doğrudur ancak senin maksadın doğruya ulaşmak değil, senin maksadın başkadır şeklinde veya buna benzer ifadelerle olur. Bu tür münakaşa eğer ilmi bir konudaysa çoğunlukla ona cedel denir. Bu da kötü bir davranıştır. Böyle bir durumda kişiye gereken susmaktır ya da inat ve inkar tarzında değil de adeta yararlanmak gayesiyle soru sorarak meseleyi açıklığa kavuşturmak veya son derece nezaket üslubuyla açıklama isteme şeklinde olmalıdır. Mücadelenin tarifi. Mücadele başkasını susturmaktan ibarettir. Bu da konuşmasını kötüleyerek onu aciz ve noksan olduğunu ifade etmek, onu kusurlu ve o konuda cahil olarak tanıtarak küçük düşürmektir. Mücadelenin alameti bir yandan hakkı beyan eder gibi yapıp diğer yandan karşı çıktığı kimseyi küçük düşürmektir. Bu sayede kişi muhatabının noksanlığını açığa vurarak kendi nefsini üstün göstermek gayretindedir. Bundan kurtulmanın yoluysa sustuğu takdirde günaha girmeyecek olduğu konularda susmayı tercih etmektir.
Mücadelenin sebepleri. Mücadeleye insanı teşvik eden sebep, kendisinin ilim ve faziletini ifade etmek ve başkasının noksanını açığa çıkarmak gayesiyle hücum etmektir. Bu iki maksat da nefsin gizli huyları olup nefsin aşırı derecede hoşuna giden şeylerdir. Bunları kısaca açıklayalım. Birincisi, kendisinin faziletini ortaya koymak. Bu davranış nefsi temize çıkarmaktır. Ayrıca bu davranış kulun böbürlenme ve üstünlük iddiasının bir yansımasıdır. Halbuki üstünlük ve büyüklük Allahu Teala'nın sıfatlarındandır. İkincisi, başkasını noksan görmek. Bu da insan tabiatının yırtıcılık sıfatının bir yansımasıdır. Bu sıfat başkasını parçalamayı, kırmayı, vurmayı ve eziyeti beraberinde getirir. İşte bu iki sıfat insanı helak eden kötü vasıflardan olup kuvvetini mücadele ve münakaşadan alır. Münakaşa ve mücadeleye devam edenler bu helak edici ve kötü sıfatları kuvvetlendirmiş olur. Hatta bu davranışlar çirkin bir hal olmakla kalmayıp başkasına eziyet bulunduğu zaman günah olarak yazılır. Bu mücadele muhatabına eziyet verir, öfkeyi artırır. Hak ya da batıl ayırt etmeden muhatabı konuştuğunu savunmaya sevk eder. Söz sahibini her ne şekilde olursa olsun kötülemeyi hedefler. Karşılıklı kavga ve sürtüşmeye sebep olur. Birbiriyle mücadele eden iki kişi karşısındakine düşmanlığın en ileri derecesindeki kötü sözlerle karşılık verir, arkadaşını susturmak ve engel olmak için en kuvvetli çıkışlar yapar. Mücadele hastalığının tedavisi. Bu hastalığın tedavisi, kendisini üstün görmeye sevk eden kibrini kırmak ve arkadaşını noksan göstermeye sebep olan yırtıcılık sıfatını söküp atmakla mümkündür. Bu anlatılanların mahzurları ucup, kibir ve öfkelenmenin kötülüğü bölümlerinde ele alınacaktır. Gerçekten her hastalığın tedavisi o hastalığa sebep olan şeyden uzaklaşmakla mümkündür. Bu mücadele ve münakaşanın sebebi daha evvel anlattıklarımızdır. Sonra münakaşaya devam etmek kişide adet haline gelir. Öyle ki bu hastalık nefsinde yer tutar ve bundan kurtulmak çok zor olur.
Rivayet edilir ki Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, önceleri ilim halkasına katılıp daha sonra terk eden Davud-u Ta'i rahmetullahi aleyhe, niçin inzivaya çekildin, halktan ayrıldın diye sordu. Davud-u Ta'i, mücadeleyi terk etmek suretiyle nefsimle mücahede etmek için dedi. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh, ilim meclislerine katıl, anlatılanları dinle, ancak konuşma. İşte senin için nefsini kıracak mücahede şekli budur dedi. Davud-u Ta'i der ki, ben de öyle yaptım. Gerçekten nefsim için bundan daha güç gelen bir mücahede görmedim. İşin hakikati Davud-u Ta'i'nin dediği gibidir. Çünkü başkasından bir hata işiten kimsenin onu ortaya koymaya gücü yettiği halde sabretmesi gerçekten zordur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Haklı olduğu halde mücadeleyi terk eden kimseye Allah Celle Celaluhu cennetin en yüksek yerinde bir ev inşa eder. Bu sevabın verilmesinin sebebi böyle bir durumda mücadeleyi terk etmek nefse ağır geldiği içindir. Mücadele en çok mezhep ve akaid konularında yapılır. Zira mücadele insanın tabiatında olan bir haldir. Bir de onda sevap olduğunu zannettiği zaman mücadele hırsı daha çok artar. Buna dinin izin verdiğine inanır. Tabiatındaki hal ile dinde izin var zannı mücadelesini körükler. Aklı sıra fetvasını buldum zanneder. Bu ise hatanın ta kendisidir. Bir insan için en hayırlısı aynı kıbleye yöneldiği Müslümanlar hakkında kafir, fasık gibi suçlamalardan dilini korumaktır. Bid'at ehli birini gördüğü zaman onu tenha bir yere çekip kendisine nezaketle nasihat etmeli, onunla asla mücadeleye girmemelidir. Çünkü mücadeleye girmek karşısındaki insanı bu beni aldatmak için bir hile yapıyor düşüncesine iter. Ya da o bu mücadele öyle bir sanattır ki herkes bununla kendi görüşünü üstün yapmaya çalışır diye düşünür. Böylelikle bid'atı bırakmaya yanaşmaz. Mücadele onun kalbindeki bid'atı daha da kuvvetlendirir. Kişi karşısındakine nasihatın fayda vermeyeceğini anladığı zaman onu terk edip kendi nefsiyle meşgul olmalıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Dilini Müslümanları kötülemekten çeken ve hata edeni gücünün yettiği en güzel üslupla uyaran mümine Allah Celle Celaluhu rahmet etsin. Hişam bin Urve radıyallahu anh der ki, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözünü yedi defa tekrar etti.
Kişi bu mücadeleyi bir müddet adet edinse ve insanlar da onu övse, bu durumda o halk tarafından kabul edildiğini ve nefsinin üstün olduğunu düşünür. O zaman bu tehlikeler daha da kuvvet kazanır. İnsanda gazap, kibir, gösteriş, makam sevgisi, kendisini üstün görmek gibi sıfatlar hakim olduğu zaman insan bunlardan kurtulmaya güç yetiremez. Bu huylardan birini temizlemek büyük bir gayret ve mücahede isterken insan hepsiyle nasıl baş edebilir?